Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor anlayışıyla altyapı çalışmalarımıza devam ediyoruz. Serik ilçesi, Belek ve Kadriye Mahallesi'nde yeni yapılan 40 kilometrelik içme suyu hattı çalışmasıyla Serik'in 50 yıllık su ihtiyacı karşılanıyor.
Belek ve Kadriye bölgesinin içme suyu ihtiyacı mevcut durumda Aksu, Tigem bölgesindeki Tigem içme suyu üretim tesisinden karşılanmaktadır. Belek ve Kadriye bölgesindeki yeni otellerin hizmete açılması ve bölgedeki yapılaşmadan dolayı su talebi artmıştır. Su talebini karşılayabilmek anlamında Genel Müdürlüğümüz Serik Karadayı bölgesinde hızlıca ihale işlemine başlamıştır. İhale süreci tamamlandıktan sonra burada kurum kendi imkanlarıyla 26 adet derin kuyu açacak. Bu 26 adet derin kuyudan da 930 litre saniye su temini sağlanacaktır. Bu alanın içerisinde 3000 metreküplük toplama deposu ve terfi merkezi yapılacak. Yine iş kapsamında SCADA sistemi yapılarak tüm sistem online olarak izleme ve kontrol sistemi sağlanmış olacaktır. Bu proje yine tamamlandığında toplam bedeli tüm isale hatlarıyla birlikte 1 milyar 561 milyon TL mal olacak.
Toplamda çeşitli çaplarda 40 bin metre boru döşeyeceğiz. Bu çaplar 1200'lük boru, 700'lük, 500'lük, 350'lik olarak çapları değişmektedir. Bu proje devreye alındığı zaman Belek'te, Kadriye'de, Karadayı'da buraların 50 yıllık içme suyu sorunu çözülecek ve içme suyu işletmesi sağlıklı bir şekilde yürütülecektir.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.